Vallahi günler öncesinden hazırlandık maça. Zaten daha öncesinden bir tecrübe kazanmıştık. Türkiye maçı bambaşka bir duygu. Ee, tüm tüm her şey istediğimiz gibi gitti. Özellikle Çek Cumhuriyeti maçında aldığımız galibiyet bunun bir önce ön hazırlığıydı ve ardından dün İspanya'nın yenmesi, bugün Kazakistan e, Let Kazakistan'ın Letonya'yı da yenmesi ve bizim buradan yenmemiz bizi daha çok sevindirecek. İnşallah buradan galibiyetle ayrılacağız.
Evet, şu an çok heyecanlıyız. Ben Yozgat Sorgunluyum. Fransa'dan geliyorum bu maçı desteklemek için. İnşallah Allah'ın izniyle yenecek ve de Paris'te görüşecek önümüzdeki rakiplerle. İnşallah katılacak iki bin on altıya.
Çok teşekkürler.
Hadi sağ ol.
Şöyle bir salla.
Böyle bir de bayrak sallayayım.
Yani güzel bir maç olacak belli ama İzlanda biz zor bir takım. Grup lideri şu anda. Yenmesek artık hayaller boşa gidecek. Gruptan çıkamayacağız. Tek umudumuz yenmek. Başka amacımız yok. Başarılar diliyoruz. Stadın açılması büyük bir etken oldu. Konya'da gerçekten şey oldu. Etken oldu buna yani halk biraz özen gösterdi. Futbolu seven bir halk var zaten. O yüzden bir de stadın güzel olması etken oldu yani.
Salla salla biraz daha şöyle güzelce. Heh.
Bir de hep beraber şey, en büyük Türkiye diye bağırır mısın? Ben sayıyorum, siz hep beraber bağırıyorsunuz, tamam mı? Bir, iki, üç.
En büyük Türkiye.
Sesiniz bu kadar mı çıkıyor?
İddialı bir taraftarımız geldi. Adımlarla inşallah tanıyalım sizi. Milli takım tarihine adını altın harflerle yazdıran, altın şeref madalyasını alan ilk futbolcu kimdir? Peki, iki bin iki Dünya Kupası'nda saç kesimiyle dikkat çeken ve Japonya'ya karşı golümüzü kaydeden
Ulan bir tane gol atın biriniz be. <laughs> Biriniz bir tane gol atın be.
Türkiye bugün çok süre yaptı.